Sayın Başkanım, öncelikle herkesi saygıyla selamlıyorum. Kolaylıklar diliyorum. Birkaç konuda kısa kısa hem bilgilendirme hem de size sormak istediğim şeyler var Sayın Başkanım.
Peki, buyurun.
Öncelikle İzaydaş konusu zaten malumunuz. Son noktada nereye geldik? Ali Kahyalı vatandaşlarımız da sürekli bize soruyorlar, koku sorunu ne zaman giderilecek?
Evet, evet, evet.
Ne durumdayız şu anda, onunla ilgili bir bilgi almak istedim Sayın Başkanım.
Tamam. Başka? Ee, o tesisin kurulum çalışmaları devam ediyor. Ar Ge projesi yapılıyor demiştim. Ee, binası tamamlandı. Ee, o bertaraf ünitesi, kırma makinesi diyelim ya da onun inşaatı zannediyorum Şubat'ta mı tamamlanır? O çöp dağlarının e, bertarafıyla ilgili çalışma başlamış olacak. Bu e, tesis çalışır çalışmaz bunu ancak çalıştırdıktan sonra görmek mümkün. Çünkü laboratuvar ortamında prototipler çalışır ama gerçek ortamda mühendislik ortamı başkadır. Onu görmeden, denemeden göremeyiz. E, Şubat gibi zannediyorum orası çalışacak.